Eski sevgilimin yeni sevgilisinin köpeğinin adını Instagram'da bulabiliyorum. otuz dört haneli Wi-Fi şifremi ezberleyebiliyorum. Ama plastik ve camı ayırmak, wow, İnsanlık tarihinin en büyük sorunu bu. Hangisini hangisini atacağım şimdi ben? Bu öyle bir bilmece ki Einstein'ı geceleri uykusuz bırakır, matematik profesörlerini depresyona sokar. Şu pet şişeyi normal çöpe atayım diyeceğim ama aklıma Mozart düşüyor aniden. Plastik doğada dört yüz yılda kayboluyor. Mozart otuz beş yaşında öldü. Bir pet şişe kadar dayansaydı en az seksen tane daha senfoni yazardı. En yakın geri dönüşüm kutusu nerede olabilir ki acaba? Neyse, boş ver. Yakın bir zaman içinde Mars'ta yaşamayı kafasına koyan modern insanın bir türlü çözemediği geri dönüşüm meselesine on iki ve on üç yaşlarındaki Hatice ve Resul nefis bir çözüm getirdi. Deprem felaketinden etkilenen iller başta olmak üzere çocukların erken yaşta bilim ve teknolojiyle tanışmasını amaçlayan Bilim Kuşağı atölyelerine katılan Hatice ve Resul nefis bir uygulama icat etti. Peki nedir bu Bilim Kuşağı Atölyeleri? Türkiye'nin dört bir yanındaki ihtiyaç sahibi okullarda okuyan öğrencilere yeni teknolojileri öğrenebilecekleri bilim setleri gönderilir. Bu bilim seferberliği ile gönüllü rol model öğretmenler aracılığıyla parlak ama dezavantajlı bölgelerdeki gençlere teknolojiyle tanışma fırsatı tanınıyor. Yıl sonuna kadar yedi yüz elli bin çocuğa ulaşması hedeflenen bu sosyal sorumluluk projesi sayesinde çevre dostu bir icat yapan Hatice ve Resul'ün projelerine yakından bakalım. Siz bu ilk bilim setleriyle nasıl tanıştınız?
Biz Resul'le aynı kursa gidiyoruz.
Hı.
Bilişim dersi alıyoruz. Bilişim dersinde bize twin setleriyle çalışacağımızı söyleyince ilk önce tanıştık.
E, düşündük ki biz niye geri dönüşümle ilgili bir proje yapmıyoruz diye aklımızda öyle bir proje fikri vardı. Bunu yapmaya karar verdik.
Nasıl bir proje bu? Bize bir anlatır mısınız?
Buradaki gördüğünüz kam- e, uygulamaya girdiğinizde e, ürün kodu okut diye bir buton çıkıyor. E, bu pet şişelerde ve geri dönüştürülebilir her üründe e, zo- olması zorunlu olan bazı barkodlar olacak. Bunları okutunca da bunları nelere dönüştürebiliriz, işte en yakın geri dönüşüm kutusu gibi birçok bilgi veriyor. Örneğin göstereyim. Gördüğünüz gibi ürünü okutuyor. Okuttuktan sonra da bize en yakın geri dönüşüm kutusunun yerini gösteriyor. Götürürken de bir yandan e, hangi kutuya atmamızı da söylüyor. Mesela mavi geri dönüşüm kutusuna atmalısınız diyor. E, sonra da bize bu pet şişeyi neye dönüştürebiliriz? Onunla, onun hakkında örnekler veriyor. Mesela kalemlik, dikey bir bahçe, mini sera gibi birçok örnek veriyor bize. Bir miktarda puan veriyor. E şimdi soracaksınız bu <laughs> puanlar ne işe yarıyor diye. Puanlar şöyle, on bin puana ulaşınca bir ağaç dikme hakkı kazanıyoruz. Yani adımıza bir ağaç dikiliyor.
on ağaca ulaşınca da özel bir ödül veriliyor.
Ne düşündünüz o ödül için?
Yani bu ödülü biraz daha gerçek hayata dönüştürünce bulmak istedik. Ama mesela örnek verecek olursak Twin robotik seti olabilir.
Çok iyi fikirmiş bu gerçekten. Çünkü siz de zaten bundan yaptınız, ürettiniz değil mi bunu?
Evet.
Evet.
Elon Musk'ı biliyorsunuz herhalde. Tabii ki bilmeyen yok. Diyelim ki Elon Musk geldi size. Wow dedi, Twin Cycle ekibi, bu çok güzel bir proje. Ben dedi size bir milyon dolar vereceğim. Ama bunda benim ismim olacak sadece. Sizin isminizi çıkaracağım diyecek. Verir misiniz projeyi?
Asla.
Hayır.
İlla sizin isminiz olması gerekiyor.
Evet.
Bir milyon doları elin, elinizin tersiyle itiyorsunuz böyle, öyle mi?
Evet. Evet.
Vermem.
<laughs> Mesela çalışırken ikiniz hiç tartıştınız mı?
Ben bir fikri önerdim. O da mesela başka bir fikir önerdi. Yani ortaklaşa bir çözüm yolu bulduk genelde. Yani tartıştığımız çok bir zaman olmadı.
Siz ilk defa böyle bir şey üretiyorsunuz galiba, değil mi? Bundan sonra devam etmek ister misiniz böyle bir şey?
Ben isterim.
Ne mesela?
Hatta aynı projeyi hani dünya çapına yaymak çok güzel bir şey olurdu.
Bence de kesinlikle.
Evet. Yani zaten biz bu projeyi ürettiğimizde hani hep istediğimiz şey gerçek hayata dönüşmesiydi.
Belki dönüşür. Görüşmek istedim. Mesela kime tanıtmak isterdiniz ilk bunu? Amerikan başkanına tanıtayım ben bunu ya da işte bizim Türkiye Cumhurbaşkanı'na tanıtayım ben bunu.
Hani şöyle daha mantıklı olur sanki, yavaş yavaş büyümek böyle.
Yani
İşte mesela ilk önce okula tanıtacağız. İşte okuldaki insanlar kullanmaya başlayacak. Sonra, sonra e, o yayılacak öyle okullara.
sonra belediye.
Okullardan işte belediyelere, belediyelerden de belki de ülkeye kadar yayılacak.
Şahane bir proje yapmışsınız. Tebrik ediyorum sizi. Duru'cum ve Resul'cum. <laughs>
Evet.
Yılmaz Hocam, siz bu projede Duru ve Resul'ün proje öğretmenisiniz.
Evet.
Siz bu projeye nasıl dahil oldunuz? Biraz oradan başlayalım önce.
Bilim e, çalışmalarını bana görev verdiler. Ben de bir gö- evet bir müzik öğretmeni olarak evet aslında bu yerli bilim setleriyle tanışmış oldum.
Bir müzik öğretmeni olarak. <laughs>
Bu yerli bilim setlerinden işte bize bir sponsor aracılığıyla o bilim setlerimiz hediye edildi sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. O bilim setlerinin nasıl kullanılacağıyla ilgili videolar da var. Milli Eğitim müfredatıyla tamamen uyumlu. O videoları önce biz kendimiz izledik. Nasıl kullanacağız? Çocuklara hangi parçacıkları önce öğretip sonrasında kodlamaları da öğreterek dünyanın sorunlarına ya da dünyanın hayatını kolaylaştıracak işler nasıl yapılacak? Onlar üzerine bir düşündük ve o bilim setleri önce bir ben başladım. Sonrasında da öğrencilerimize, velilerimize bahsettik. Böyle program oluşturduk. İlk önce led ışık yaktığımı gördüğümde çok mutlu oldum mesela. Aa evet ben de bunu yapabilirim duygusu oluştu. Bir çocuk, aslında eşimizdeki çocuktan bunu yapmış olduk yani. Bu, bu duygularla sonra öğrencilerimizle yaptıktan sonra bir yarışma olduğunu öğrendik. Sonra yarışmada her öğrenci iki kişilik takım ve de bir öğretmen. Benim danışman oldum. İşte Hatice, Resul ve ben bir takım yaptık. Onların amacı şöyle, dünyadaki bütün e, paketli gıdaların arkasında zorunlu bir karekod olması. O karekodu okutup o karekodun nelere ileri veya geri dönüşeceğiyle ilgili bilgiler veren bir sistem.
Ve sonrasında en yakın geri dönüşüm kutusunu gösterecek bir sistem gibi bir şey tasarladılar. Öyle bir yarışmaya katıldık. Birlikte çalışmaya devam ediyoruz onlarla. Ve pırıl pırıl çocuklar, mutlu oluyoruz bunları görünce.
Bu bilim projesinde gördüğünüz onlarda bir değişiklik oldu mu? Pozitif anlamda neler var?
Evet, tabii. Kesinlikle yani bakışları değişti mi diyeyim, öyle algılıyorum. Yani yüzlerin daha çok güldüğünü, böyle bir iş yapabilmenin saadeti diyoruz ya şairin dediği gibi. İçinde bir iş yapmanın saadeti, onlar da bunu yaşıyorlar ve duyarlı çocuklar oldukları için sanırım biz de onlardan haz alıp onlara bir şey yansıtıyoruz. Bir feedback alıyorlar bizden. Sadece öğretmenin aldığı bir feedback yok aslında buradan. Öğrenci de sanırım bizden aldıkça böyle gelişiyor. Böyle bir sinerji oluştu.
Sizin motivasyonunuz ne burada ekstra bir çalışma?
Aslında açıkçası motivasyon sevgi gibi bir şey herhalde ya da direkt sevgi diyebiliriz. Çünkü çocukları seviyorum. Ya çocuklarla bir araya gelmek, şurada e, piyano, enstrüman, gitar çalışmak, bilim setleriyle onları anlatmak, ço- sonra çocuktan o kullandığı şeyi ders saati olmayan bir saatte bir soruyla geri gelmesi, onu ilgilendiğini göstermesi. Böyle bir iş yapabilmenin saadeti işte zaman zaman geliyor ve sevdiğim iş herhalde. Bu sadece sevgi olmalı sanırım bunun cevabı. Burada dediğiniz gibi bir mesai bir kadromuz var ama işe geliyormuş gibi kendimi hissetmiyorum. Sevdiğin işi yapınca çok mutlu olursun geleneği vardır ya. Hakikaten işimi seviyorum sanırım. Öğretmenleri, çocukları, dünyayı. Herhalde sevgi.
Haticeler ve Resuller merak etsin, öğrensin, icat etsin ve öğretebilsin diye. Okul sıralarından dünyaya açılabilsinler diye. Bilim Kuşağı Atölyeleri.